Bataklığından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sabit. Bugün Erdem'le Hunger Games'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Erdem hoş geldin.
Hoş bulduk. Oğlum bir daha anırma bak. Bir daha yanarsan seni döverim.
Ne?
Yine ölürsek bağırırsan seni döverim çocuk. Oğlum nereye gidiyorsun gerizekalı?
Nerede? Hele ben nereye gidiyorum?
O adamlar uçtu bile la. Uçtu la gitti la. Oğlum direkt dağa gidelim bence Sabit.
Neredesin?
Dağa doğru kaptırıyorum ben.
Ben de buradaki chestleri topluyorum.
Lan oğlum dağa gelsene.
Aa, diamond'ım var lan.
İyi. Gel. Aa baltam var la. Diamond'ım var benim de.
Aa tamam.
Set oldu.
Çubuk bulursak.
Tamam. Altın baltam da var ya. İyi. İyiyiz iyi. Çabuk daha gel Sabit. Kimse yokken.
Oyun kasıyor. Lag oldu ha.
Altın elma. Tamam.
Gelin lan. Şu anda ben öyle bir sattım ki milleti. İnanamaz.
Ölme de. Aman ölme de. O sağında kılıcım var.
Ne kılıç tahta mı?
Aha.
Pastam var, demirim var.
Kardeş çabuk daha gel. Burada adam var. Ama kapışıyorlar ya, boşver.
Ben daha
Alır mıyım bilmiyorum Sabit. Arkasından gidip vurursam alırım ama.
Senin elinde ne var ki şu an?
Tahta kılıç.
Benim golden apple'ım, tüyüm falan var. Bayağı iyiyim ben de.
Adam öleceğim öleceğim. Öldürdüm la. 2 tane golden apple'ım var. Yedim birini.
Erdem.
Çabuk daha gel Sabit.
Daha nerede olduğunu bilsem geleceğim de. Ben şu an şu havuzun oradayım. Havuz gibi bir yer var ya, şu an oradayım.
Ha, iron set gibi bir şey oldum la. Ben seni bekliyorum. 3 tane iron var. Ortada buluşalım istiyorsan.
He, ortaya geleyim ben. İnşallah ortayı bulurum ya.
Dur şu adamları da alayım da, adam iron set. Arkasında da biri kovalıyor. Hacking Pro diye adam var la arkasında. Hemen arkasından. Oha hack'e bak la. Hack'e bak, hack'e. Hack'e bak.
Öldün mü?
Yok ölmem ben.
Adamın isminden belli hack oldu da. Aha kardeş öldürdüm. Sabit. O adamdan çıkan itemları görmen lazım.
Ne çıktı lan?
Görmen lazım işte.
Ya.
Ulan boğulacağım o değildi. Aha vallahi boğuluyor. 2 tane daha altın elmam var. 2 diamond'ım var. Bakayım 5 tane iron'ım var Sabit. Ortaya gel.
Geleceğim. Geliyorum. Aa
İnşallah sana vereceğim itemleri atmamışımdır.
ben otoparkta bir tane adamla şu an karşı karşıya geldim.
Abi çabuk ortaya kaç. Sabit lütfen.
Bulabilirsem şu anda deli dana gibi ortaya arıyorum.
Ortaya doğru geliyorum. Gördüm ortayı.
Harbi lan deli dana gibi dolanıyor.
Abi ölme de lütfen. Bak yine ölme.
Tamam.
Sen olmadan yapamıyorum. Oo, ortada 2 tane adam var. Ve ben sensiz yapamayacağım. Sen neredesin oğlum? Sabit.
Aa, demir kılıçlı!
Sabit, Sabit kaç, Sabit kaç, Sabit kaç. Sabit kaç. Gördüm, gördüm, gördüm. Sabit kaç, Sabit kaç, Sabit kaç. Sabit, Sabit kaç.
Ortaya geldim, ortaya geldim, ortaya geldim. Aa, ortada da adam var.
Sabit bana doğru gel.
Neredesin?
Arkandayım. Öldürdüm bunu. Sabit kaç. Oha, oha, dolan oradan gel. Iron kılıcını aldım hemen.
Kaçıyorum.
Kaç, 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 kaç.
Hücum!
Ula sen kime çattın? Sen kime çatmıştın? Sen bize sataştın. Al Sabit, altın elma attım.
Bende de vardı altın elma. Alıyorum bekle.
Öldürdüm.
Demir kılıç.
Vurdum ağzına. Sabit al.
Abi yemin ederim var ya. Ben böyle bir şey görmedim.
Ay, oğlum ne proyum lan, ben pro olmasam var ya sen yandın.
Dur lan bekle.
Ula.
Fazladan diamond.
Abi ben ortaya gidiyorum. Diamond kılıç yapacağım. Adam gelebilir her an.
Hı.
Hemen iron kılıç yapayım da kurtulayım. Adam geldi bile. Oo, adam iron set Sabit. Kardeş sen altın hemen ye çabuk.
Geliyorum. Öldün mü?
Hayır. Yanındayım ya. Al Ender Pearl. Lazım olursa. Bir tane daha çakmak yapayım. Iron lazım mı sana?
Yok bende var. Benim pastam da var.
Al Sabit.
Diamond olay değil.
Adam gelmiş lan. O adam hack. Adam crafting yaparken geldi bana vurdu kanka.
Vay. İyiymiş.
Vallahi iyiymiş.
Aa ben full iron'ım.
Vallahi.
<laughs>
Ayakkabın var mı? Çık orada ayakkabı gördüm.
Aa. Ayakkabı attım.
Kanka gereksizleri şurada yakalım.
Gel. Gel ayakkabı attım. Oğlum ayakkabı attım.
Tamam alacağım bekle.
Gereksizleri şuraya at. Bunu at. 8 elmam var. Tamam. Bunu at. Koruyorsun değil mi beni?
Ben de şu an item atıyorum.
O ateş yaktım ama oraya at.
Tamam. Başka bir şey yok.
Yayın var mı?
Yok maalesef.
9 tane iron'um var la. Şunları da at. Al sabit. Ayakkabı ver.
Ya orada bak ayakkabı tam köşemde.
Oraya niye atıyorsun? Al Ender Pearl attım.
Bende de var ki yani.
Kaç tane?
Bir tane vardı.
Bende 2 tane var.
Ah!
Oha! Ne oldu?
Deathmatch!
Aa, deathmatch. Kardeş bana doğru gel. Ben alırım onu. Sen Miner Pro'ysa biz de Pro'yuz. <laughs> Sabit açına sokayım. Hackmiş la. Sen yaklaşma fazla.
Oğlum açına sokam diyorsun da. Uf. Ne gördü be.
Oha! Oha! Hack'e bak. Öldürdüm kanki.
GG. GG GG.
Ay bekle. Altın elma yiyeyim hemen. Çünkü canım azaldı baya. Eşit bir vs olsun hemen.
Hadi hücum! <laughs>
Öyle bir şey yaparsan küserim ha.
Diamond'ın var mı la?
Altın blok yapacağım lan resmen.
Abi Diamond'ın var mı diyor.
Diamond'ım yok. Iron kılıcı bana ver.
Ya.
Al.
Adam proşum beni sikecek.
<laughs> Göreceğiz. Son zamanlarda sen de iyi oynamaya başladın ha. Öyle deme.
Aa demir çıktı la.
11 tane demirim var la.
Aa bir tane daha diamond. Gel.
Ah.
Diamond kılıç istiyor musun?
Yok. Oha lan TNT koyunca patlamış lan. Kaç. Oy. Başla kanka.
Dur bekle. Tamam.
Bekle be. Bekle la o.
Tamam mı?
Sende şimdi ne var? Bakayım.
Hiçbir şey.
Tamam. Yakamazsın beni. Aa, lag oldu.
Lag olup da gelip bana vurma. Ya oha.
Yok lan.
Aa bir dakika bir dakika. Ha.
Ne oldu?
Tamam tamam.
Ah, bug'a girdim.
Tamam tamam. <laughs> Aynen.
Ne oldu? Geçiyorum karşıya.
Tamam geç.
3. Are you ready?
Are you ready?
Oha, 13 izleyici var la. Bismillah. Oy, uçtum la. La, la vurma.
Ya oğlum lag. Lag var.
Oğlum lag var, vuramıyorum. Gelme. Lan git.
Oha <laughs> yandı la.
Aa, yanıyorum.
Git. Oğlum oha yayım yok lan. Lan sıkıştım. Lan gel git. Lan gelme. Vallahi yakarım. Vallahi yakarım, yaklaşma. Öleceğim. Öleceğim, hayır hayır hayır.
Kaç canım var lan?
Hayır. Hilal taktiği.
Öldü lan.
<laughs>
Vay GG.
Hayır.
<laughs> Gel.
Ya ben yine bu çatıya atlayacaktım ya. Niye öyle oldu ya?
<laughs> Canın azdı değil mi?
İzleyici önüme geçti benim.
<laughs> Evet arkadaşlar, oyun bataklığından da bugünlük de bu kadardı. Erdem kül altında bıraktım lan.
Lan oğlum seni alırdım la.
İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.
Kaç kalbim var la?
Ya <laughs> İyi günler, iyi oyunlar.
<laughs>